Anadolu mitolojilerinde rastlanan Şahmeran, akıllı ve iyimser olarak tanımlanan bellerinden üstü insan, aşağısı yılan şeklindeki Maran adı verilen olağanüstü yaratıkların başında bulunur. Hiç yaşlanmadığına ve öldüğünde ise ruhunun kızına geçeceğine inanılır. Öncelikle Şahmeran'ın anlamına göz atalım. Farsça kökenli Maran ya da Meran kelimesi yılan anlamına gelir. Şah ise erkekler için kullanılan bir unvandır. Ancak Şahmeran'a ait tüm hikayelerde ve efsanelerde dişi olarak tanımlanmıştır. Şahkı Maran ise yılanların şahı anlamındadır. Halk arasında Şahmeran ya da Şahmaran olarak kullanılır. Şahmeran'ın Anadolu'da yaşadığına inanılan pek çok yer vardır. Bunlardan bazıları Mersin, Tarsus iken diğeri de Adana Yılankale'dir. Şahmeran'ın Ceylan ve Misis arasındaki Yılan Kale'de yaşadığı söylense de yaygın efsaneye göre Şahmeran, bir yeraltı ülkesinde yılanları ile beraber yaşamaktadır. Şimdi asıl konumuza geçelim. Sizleri Anadolu'nun derinliklerinde yaşayan iki kadim efsanenin izini süreceğimiz büyülü bir yolculuğa davet ediyoruz. Şahmaran, bilgeliği ve şifa dolu gönlüyle tanınan efsanevi yılanlar kraliçesi ve Lokman Hekim, her derde deva arayan şifacı. Peki, bu iki mistik figürün yolları nasıl kesişti? Şahmaran'ın sırları, Lokman Hekim'in şifa kitabını nasıl şekillendirdi? Bu hikaye, sadece bir efsane olmaktan öte, insanlığın şifa arayışı ve bilgelikle olan yolculuğunu anlatıyor. Şahmaran'ın gizemli dünyasına dalmaya ve Lokman Hekim'in unutulmaz izlerini takip edelim. Tarsus'ta binlerce yıl önce yedi katlı yer altında yaşayan yılanlar varmış. Maran adı verilen bu yılanlar, akıllı, şefkatli, barış içinde yaşarlarmış. Maranların kraliçesine Şahmaran denirmiş. Şahmaran genç ve güzel bir kadınmış. Efsaneye göre, Şahmaran'ı gören ilk insan Cemşab'mış. Cemşab geçimi için odun satan fakir bir ailenin oğluymuş. Bir gün Cemşab ve arkadaşları bal dolu bir mağara keşfetmişler. Balı çıkarmak için Cemşab'ı aşağıya indiren arkadaşları paylarına daha çok bal düşmesi için onu orada bırakıp kaçmışlar. Cemşab mağarada bir delik görmüş ve buradan ışık sızdığını fark etmiş. Cebindeki bıçak ile deliği büyütünce, ömründe görmediği kadar güzel bir bahçe görmüş. Bu bahçede eşi benzeri olmayan çiçekler, havuz ve pek çok yılan görmüş. Uzun yıllar burada yaşamış ve Şahmaran'ın güvenini kazanmış. Cemşab'ın bir dediği iki edilmeden bütün ihtiyaçları karşılanır ve zaman böyle akıp gider. Bir gün Cemşab Şahmeran'a yeryüzünü çok özlediğini söyleyip, kendisini ailesine kavuşturması için yalvarır. Şahmeran ise kendi hayatını tehlikeye atmamak için yerini kimseye söylememesi ve hamama girmemsi koşuluyla gitmesine izin verir.
Derken bir gün Camsab'ın yaşadığı ülkenin kralı amansız bir hastalığa yakalanır. Tedavisi için bütün ülke seferber edilmiştir. Padişahın iyileşmesini en çok isteyenlerden birisi de vezirdir. Gerçek amacı ise padişahın yerine geçerek ülke yönetimini ele geçirmektir. Vezir, kralın iyileşmesi için bütün büyücülerden bu amansız hastalığa çare bulmalarını ister. Büyücülerden birisi, kralın şahmaran eti yemesi gerektiğini, ancak bu şekilde iyileşebileceğini söyler. Şahmeran'ı bulmak için ise vücudu pullu kişilerin aranması gerektiğini, bunun içinse ülkedeki herkesin hamama götürülmesi gerektiğini ekler. Askerler herkesi toplayarak hamama götürürler. Camsab ise Şahmeran'a verdiği sözü hatırlayarak hamama girmek istemez. Ancak askerler onu zorla suya sokunca Camsab'ın vücudunun pullarla kaplandığını görür ve vezirin huzuruna götürürler. Günlerce süren işkencelerden sonra Camsab, Şahmeran'ı öldüreceğini söyleyerek yanına gider. Şahmaran, "Ölümümün senin elinden olacağını zaten biliyordum," diyerek kendisini öldürmesini, ancak bunun gizli tutulmasını ister. Çünkü öldüğü duyulursa, dünyadaki bütün yılanlar, insanlardan öç almaya kalkacaklardır. Daha sonra, kuyruğumun suyunu kaynat ve vezire içir ki kısa zamanda ölsün. Gövdemin suyunu kaynat ve krala içir ki iyileşsin. Kafamın suyunu kaynat ve iç ki Lokman Hekim olasın diye ekler. Adam Şahmeran'ın dediklerini yapar. Kötü kalpli vezir kuyruktan kopardığı parçayı ağzına atar atmaz oracıkta can verir. Vezir ölür. Kral iyileşir, kendisi de Lokman Hekim olur. Şahmeran'ı kaybetmenin acısına dayanamayan Camsab ise, suçluluk duygusunun verdiği acıyla Şahmeran'la karşılaştığı mağaraya gitmeye karar verir. Bilge yılan, Şahmeran senin için kendini feda etti. Onun bilgeliği ve ruhu senin bedeninde. Şimdi git artık. Sen gezdikçe bütün canlılar seninle konuşacak ve sana kendi sırlarını verecekler. Yılanlar ise senin muhafızlığını yapacaklar. Sen de bu bilgileri insanlara ver, diyerek mağaranın karanlığında kaybolmuş. Lokman Hekim, yıllarca hiç durmadan gezmiş. Çiçekler, otlar ona hangi hastalığa iyi geleceklerini fısıldamışlar. Lokman Hekim, aylar boyunca dağlarda, ovalarda ölümsüzlük ilacını ararken bir gün bir dağın yamacında uyuyakalmış. Rüyasında bir ses ona, bunca zamandır arayıp bulamadığın ilaç bende, bu ilaçla birlikte insana, hayvana ölüm olmayacak demiş. Tüm bunları izleyen Tanrı ise Cebrail'e, Lokman Hekim'in ölümsüzlüğün sırrını insanlara götürmesine engel ol demiş. Cebrail ise Lokman Hekim'in kitabını elinden alarak Ceyhan'ın sularına bırakıvermiş. Lokman Hekim ise uzun uğraşlar sonunda defterin sadece bir yaprağını bulabilmiş. Efsaneye göre Şahmaran'ın öldürüldüğünü yılanlar o günden beri bilmemektedirler. Tarsus'un, Şahmaran'ın öldürüldüğünü öğrenen yılanlar tarafından bir gün istila edileceği rivayet edilir. Ve böylece Şahmaran'ın bilgeliğiyle Lokman Hekim'in şifası birleşti. İnsanlık, efsanelerden aldığı ilhamla şifa arayışını sürdürdü. Peki ya siz? Bu hikayeden ne öğrendiniz? Belki de sır, hala doğanın kalbinde saklıdır.